Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Libre Office uygulaması nasıl indirilir, nasıl yüklenir uygulamalı olarak göstereceğim. Dilerseniz bu, bu videoyu Kolay Teknolojik Bilgiler nokta com sitesinden de izleyebilirsiniz. Arkadaşlar öncelikle Google'u açıyoruz ve Google'a Libre Office yazıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Ve karşımıza çıkan t r nokta libre office nokta org internet sitesi sonucuna tıklıyoruz. Evet, burada da şimdi indir yazan yere tıklıyoruz. Karşımıza çıkan sayfada da yedi nokta iki nokta sıfır sürümünü indir yazan yere tıklıyoruz. Ancak bu sizin bu videoyu izlediğiniz zaman da yedi nokta iki nokta sıfır değil de daha üst bir sürüm olacaktır. Dolayısıyla buradaki en son sürümü indir yazan yere tıklıyoruz. Bir süre bekliyoruz arkadaşlar. Ve şimdi indirmeye başlayacak. Evet, indirme işlemi başladı. İndirme işlemi yaklaşık olarak yirmi dakika ile yarım saat arasında değişiyor. Bazı durumlarda daha hızlı indiriyor. Sizin internet hızınıza bağlı olarak değişir bu süre. Ben videoyu duraklatıyorum. İndirme işlemi bitince tekrar devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, indirme işlemi bitti. Şimdi indirmiş olduğumuz dosyayı yükleyelim. İki defa tıklıyoruz. Evet. Şu anda Libre Office kurulum sihirbazına hoş geldiniz ekranı çıktı karşımıza. Evet, standart bir kurulum işlemi yapacağız arkadaşlar. İleri yazan yere tıklıyoruz. Burada genel veya özel seçenekleri var. Standart bir kullanıcı için genel seçeneği yeterli. İleri yazan yere tıklıyoruz. Masa üstüne kısa oluşturmasını istemiyorsanız tik işaretini kaldırabilirsiniz. Veya sistem açılırken Libre Office uygulamasının sistem devreye, sisteme direkt devreye girmesini istiyorsanız yine bu işareti işaretleyip işaretlemeyebilirsiniz. Size kalmış. Yükle yazan yere tıklayabilirsiniz. Evet, şu anda Libre Office uygulamasını kurmaya başladı. Bu işlem de yaklaşık olarak bir on dakika sürüyor arkadaşlar. Evet, kurulum tamamlandı arkadaşlar. Bitir yazan yere tıklayarak kurulumu sonlandırabilirsiniz. E, masa üstünde zaten görmüş olduğunuz gibi LibreOffice'in kısa yolu bulunmaktadır. E, aklınıza takılan sorular olursa yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Umarım faydalı olabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.